Herkese merhaba. Arçelik marka bir airfryer'imiz var. Bir süre önce çalışmamaya başladı. Normalde fiş takılıyken sepeti yerleştirdiğimizde ekran geliyordu. Neden olduğunu anlamak için yaptığım araştırmada bakın şurada bir tane plastik bir parçada küçük bir kopma meydana gelmiş. Tam şurası. Bunu da incelediğimde o küçük parçanın şu kısımda, tam şu kısımda küçük bir switch var. Sepet switch'i zannediyorum bu. Buna bastığımız zaman bakın ekran geliyor. Şu an sadece sepette bu switch'i ittirecek şuradaki o küçük parçayı yapmak gerekiyor. Evet, bu parçayı uzatacak bir malzeme ile burayı doldurup switch'i ittirecek mekanizmayı yapmaya çalışacağım. Bu küçük parçayı ayarlamak için de şöyle bir alüminyum bir saç parçasından buraya şu parçayı gördüğünüz gibi yerleştirip içini de hızlı yapıştırıcı ve külle dolduracağım. Buraya sabit bir parça yapmaya çalışacağım. Daha sonrasında da switch'e basabilmesi için şu keskin sivri köşeyi şuradaki mevcutta gelen eğimle aynı hizaya getirecek şekilde zımparalayıp hafif bir kavis vereceğim. Ki bunun amacı switch'in damağını çok rahat alttan kavrayıp ittirsin diye. Öncelikle hızlı yapıştırıcıyla bu metali buraya bir tutturmaya çalışalım. Külle bu metalin ağzındaki boşluğu dolduruyorum.
Biraz kurusun. Sonra zımparayla yerine alıştırmaya çalışacağım. Bunun için zımpara yerine metal iyesini tercih ettim. Çünkü kenarına koyduğumuz alüminyum parçanın iyi bir kavis alması için bu gerekli gibi gözüküyor. Şurada şu kavisi vermeye çalışıyorum. Biraz da olsa switch'in plastik tırnağını zorlamadan yemesi için şurada bir eğimin oluşması gerekiyor. Yapmaya çalıştığım o. Evet, tırnağı ayarladım. Bakalım yerine oturduğu zaman switch'i açacak mı? Evet, makine çalışmaya başladı. Gördüğünüz gibi switch işe yarıyor. Bir daha deneyelim. Evet, açıyor makineyi. Gördüğünüz gibi devreye girdi. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmanız dileğiyle. Tekrar teşekkürler.